Herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Ben İlker Tunç. İlk kez karşılaşanlar varsa benle merhabalar. Hoş geldiniz bu videoya da. Videomda sizlere iPad Pro 5. nesil M1 işlemci 256 GB tableti 12.9 inç 13 inç diyelim. Tableti tanıtacağım ve PUBG Mobile nasıl oynanıyor onu göstereceğim. Tabii ki klavye mouse ile Lensa 4 programı ile arkadaşlar. İlk kez görenler varsa videoya like atıp yorum atmayı da esirgemeyin. Abone değilsen abone ol, kaçırma. Ürün inceleme videoları devamı gelecek. Sizler için çok güzel ürünler geliyor. Hepsini sizlere inceleyeceğim. Merak etmeyin. Haydi bakalım geçelim videoya. Evet dostlar, herkese tekrardan merhaba. İPad Pro 5. nesil M1 işlemci 256 GB tabletimize karşınızdayız. PUBG Mobile videosu da çekeceğiz. Ürünü anlatacağım size. Çok güzel bir tablet, çok, çok, çok güzel bir cihaz. Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Bakın şöyle klavye, mouse görüyorsunuz. Klavye ve mouse'u koydum arkadaşlar. Biraz da maçta neler yaptım, hassasiyet ayarları ve istatistikleri göstereceğim sizlere. Hatta göstereyim, bakın istatistiklerime de bakın. Şuradan. Yani ben kısa sürede oynamaya başladım. 3,5 senedir oynamıyordum. Daha önce iPad 5, 6 ve Mini 4, 5 inceledik. 7. nesilde en son klavye mouse'u GameSir X1 ile bıraktım. Diğer eski videolarda mevcut. Bunun sürümü 16.5 altında çalışan klavye mouse arkadaşlar. Şu klavye Rampage'in klavyesi ve mouse'u iPad'e bağlı. Çoklu aparatla bakın Lensa 4 programıyla şuradan açtığın zaman program görünüyor, kapatıyorsun. Şimdi arkadaşlar bir ay oldu başlayalı dediğim gibi. Ben memnunum. Gerçekten memnunum. Şurada istatistikleri de göstereyim. Yani şöyle baktığınız zaman normal takılıyoruz. Mesela bugün güncelleme geldi. Genelde killer güzel gidiyor. Size maçtan enstantanelerde bakın 1 1 1 11, yani çok güzel rütbelere geldim ben arkadaşlar. Bugün de tabi M416 maskara çıkarttık. Şöyle rankımı göstereyim. Ki bir ayda yaptım bunu. Son bir ayda yaptım arkadaşlar. Son bir ayda yaptım. Şu duo, şu normal takımlı. Bu kadar yapabildim. 5 gün kaldı zaten. Sezon bitiyor arkadaşlar. İD'mi de eklemek isteyenler varsa İD'imde İlker Tunç. Kendi klanım mevcut arkadaşlar.
Kendi klanım mevcut. Bilginiz olsun. 10 level klanımız sağ olsun Metehan kardeşim klanımıza sahip çıktı. Güncelleme geldi. Burada tabi Doğan kardeşim de başrol oynadı benim oyuna başlamamda. Sağ olsun eğleniyoruz. TikTok'ta yayınlarımız devam ediyor. Videolarımız devam ediyor. Oradan da takip edersiniz. Açıklama kısmına ve hakkında kısmına kanalımın linkleri koyacağım arkadaşlar. Şimdi size bazı hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Neden klavye mouse oynuyorum? Alışkınım arkadaşlar. 37 yaşındayım. Yoksa istesem koca ekranım var, emülatör oynardım. RTX ekran kartım, her şeyim var. Yalnız dediğim gibi artık hilecilerden bıktım. Bilgisayarımın özellikleri de bunlar arkadaşlar. Güncel. Ama ne yazık ki artık ben hilecilerden bıktım. Burada az hile var. O yüzden buradan devam ediyorum. Şimdi size hassasiyet ayarlarını nasıl yapıldığını bunda biraz bilgi vereceğim. Kesinlikle ve kesinlikle ban yeme riski yok arkadaşlar. Bunu unutun. Ban yeme riski yok. iPad Pro 5. nesil 256 GB tabletimiz. Hatta şöyle hakkındaya gireyim. Bakın arkadaşlar. Sürümümde bu. Bilginiz olsun. 256 GB. Şimdi size hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Bilginiz olsun. Takip etmeyenler, abone olmayanlar da lütfen abone olsun. Yorum atmayı da unutmayın. Geçiyorum.
Evet dostlar, yayınlarda da eğleniyoruz böyle. Oda açtık. Zaten sistemimiz burada. Görüyorsunuz. Takip edip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.